Ufak bir sürpriz gösterimiz olacak. Haydi gençler. Öğretmenimiz için sahneye çıkalım önce. Bir e, karanlık yapacağız sahnemizi. Ondan sonra aydınlanacak.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde.
Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Müdür Yardımcım, çok kıymetli okul müdürü arkadaşlarım, çok değerli misafirler, değerli veliler, değerli öğrenciler, basınımızın değerli mensupları. Çocuklara milli, manevi ve kültürel değerleri kazandırmak, sorumluluk duygularının gelişmesini desteklemek, çevre bilinci oluşturmak, yerli üretim ve yerli ürün tüketimine teşvik etmek amacıyla okullar her yıl on, on iki, on sekiz Aralık tarihleri arasında Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası olarak kutlanmaktadır. Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası'nın Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde yer alan beceriler ve değerler çerçevesinde öğrencilerin üretken, vatansever, sağlıklı bir şekilde gelişimlerini ve yaşanabilir bir çevre oluşturmalarını sağlayacak şekilde kutlanmaktadır.
Şimdi gökyüzünden gelen bir kahramanımız var. Karşınızda Akıncı. Ben Akıncı, Türkiye'nin yerli insansız hava aracıyım. Baykar'da Türk mühendisler beni tasarladı. Çok yükseklere çıkarım, çok uzun süre havada kalırım.
Gökyüzünde gözüm vardır, ülkemizi korurum. Benimle birlikte Türkiye havada da güçlü oldu.
Sıradaki konuğumuz geleceğin uçan arabası. Cezeri karşınızda. Ben Cezeri'yim. Türkiye'nin ilk uçan arabasıyım. Beni TOBB Üniversitesi mühendisleri tasarladı. TOBB, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği demek.
Hava ve karayolcunun birleştirdi. Geleceğin teknolojisi benimle başlar, gökyüzünde süzülürüm.
Ben Altar Tankıyım. Türkiye'nin yerli ve milli tankıyım. Aselsan ve B M C mühendisleri beni tasarladı.
Güçlüyüm ve güvenliyim. Askerlerimizin yanında görev yaparım. Kara savaşlarında Türk ordusunun gururuyum.
Şimdi gökyüzünün kahramanı sahnede. Kaan!
Ben Kaan. Türkiye'nin ilk yerli ve milli muharip uçağıyım. Türkiye'deki mühendisler beni tasarladı ve öğretti. Hızlıyım, güçlüyüm ve gökyüzünde ülkemizi korurum. Havada görev yapan Türk pilotlarının yanında daima hazır olurum.
Ahlatçı Holding, Ahlatçı'nın altınları ışık saçar dört bir yana. Yerli malla büyümek güç katar her insana.
Emeğe değer verenin yeri ayrıdır gönlümüzde. Ahlatçı'nın desteğiyle umut parlar ülkemizde.
E, mimarı çocuklarımız, hepiniz programa hoş geldiniz. Bize bu programda katkı sağlayan değerli Damla hocamıza teşekkür ediyoruz. Biz yüzde yüz yerli ve milli bir firma olarak Çorum'un ve ülkemizin inşası için destek olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Kolonya karşınızda. Ben Kolonya. Çorum'da doğdum. Dünyaya açılıyorum. Kolonyamla hem ferahlatırım hem temizlerim. Bir dükkandan başladım. Şimdi fabrikamla büyüdüm. Türkiye'nin dört bir yanında satıldım. Avrupa'ya da mis kokumu götürdüm.
Sayın Başkanım, <clears throat> Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli okul müdürlerimiz, değerli öğrenciler, saygıdeğer misafirler. Hepinizi Kolonya Kozmetik adına sevgi, saygıyla selamlıyorum. Yerli Malı Haftası kapsamında geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızla bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Bugün burada ürünlerden değil, emeğin, hayal kurmanın ve inanmanın gücünden söz etmek için bulunuyoruz. Çünkü yerli üretim fabrikadan önce sınıflarda, so- sorulan sorularda ve kurulan hayallerde başlar. Size kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir zamanlar meraklı bir çocuk varmış. Etrafındaki her şeye dikkatlice bakar ve bunu ben yapabilir miyim diye kendine sorarmış. Denemiş, bazen olmamış ama kendine inanmaktan hiç vazgeçmemiş. Zamanla öğrendikçe hayali emeğe, emeği de kendi ülkesinde üretilen bir değere dönüşmüş. Sevgili çocuklar, bu hikayenin en önemli şeyi bir marka olmak değil, inanmanın gücüdür. Soru sormak cesarettir, denemek öğrenmektir. Bugün kurduğunuz hayaller yarın bu ülkenin ürettiklerine dönüşebilir. Çünkü bir ülkenin en büyük gücü çocukların hayallerindedir. Siz hayal kurdukça bizler üretmeye devam edeceğiz. Siz inandıkça ülkemiz daha da güçlenecek. Bizi misafir ettiğiniz için hepinize ayrıca teşekkür ediyorum.